Burak Çelik kimdir? Burak Çelik, 21 Temmuz 1992 İstanbul doğumlu Türk oyuncu ve modeldir. 100 bölümlük rol aldığı Karagül dizisindeki Serdar rolüyle tanındı. Ayrıca diğer televizyon dizileri Kurulus Osman'da da rol almıştır ve Instagram gibi sosyal medya platformlarında önemli bir takipçi kitlesine sahiptir. Takma adı Burak. Cinsiyet erkek. Yaş 31, 2024'te. Doğum tarihi 21 Temmuz 1992. Gerçek adı Burak Çelik. Meslek aktör. Uyruğu Türk. Doğum yeri İstanbul, Türkiye. Zodyak Burcu Kanser. Medeni hali, boşanma. Eski eşi, Ayşenur Özkan. Gövde tipi ince. Yükseklik 6 fit 3 inç, 1,91 m. Ağırlık 77 kilogram, 170 lb. Saç rengi kahverengi. Göz rengi mavi. Hobiler yüzmek, video oyunları oynamak. Servet 2024'e kadar 3 ila 6 milyon Amerikan doları.